Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte SouadBusters oynuyoruz. Evet, ben oynadım birkaç kere. Biraz oynadım işte. Şimdi tekrardan oynayacağım size göstererek. Şimdi SouadBusters yeni çıktığı için daha birazcık geliştirme aşamasında. Yani aşırı fazla fena bir şekilde gelişmiş bir oyun değil. Şu an bir de şöyle oynanıyor. Şununla yürüyoruz. Şu yandaki tuşla koşuyoruz. Şu alttaki yıldızla da şey yapıyoruz. Durduğumuz zaman da karakterler bu çizginin içindeyse ateş ediyor. Öyle bir oyun işte. Şu anda bombam doldu. Şu anda bu adamları öldürebilirim ama şu an bekle. Şuradan Barbarian alalım.
Unstoppable! 9 players remaining.
Ücretsiz şey varmış. Şundan sonra Barbarian. Oo, birleşti bunlar. Sandık fiyatı 15'miş.
El Primo!
Tamamdır. El Primo aldım. Şimdi adamların olduğu yerleri görüntüleyebiliyorum.
8 players remaining. Sweet! 7 players remaining. Nice!
Oy!
6 players remaining.
Şu anda birinciyim.
2 minutes.
Oh, kaç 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 kaç. Colt.
Colt Fusion.
Tamam, %15. Şöyle.
Medic. Dominance. 5 players remaining.
El Primo.
Kaç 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 kaybettim.
Four players remain. Busted.
Öldüm.
Fifth place.
Beşinci oldum.
Nice job.
Böyle bir oyun işte. Oynaması biraz zor. Şimdi sandık açıyoruz. Sıradan, sıradan, sıradan. Sıradan kaldı. Neyse bir şey olmaz.
Greg.
Craig geldi. Tamam. Craig'den yeni evrim. Evrimleştirdik.
Classic Greg.
Klasik Craig yaptık.
New character. Chicken.
Yeni karakter Chicken dedi. Komik dedi biraz. Şöyle gördüğünüz gibi bunları falan alabiliyoruz. Şimdi grup kur, grup oluşturabiliyorum ama şu an hiçbir arkadaşımı davet edemediğim için hiçbir yapamam. Bu arada şu 40 şeye geldiğim için burada bir tane böyle bir şekil var. Bunu oyuna girdiğinizde görürsünüz. Bir de bu oyunda çıkmadan girenler nasıl giriyor söylemiş olayım. Tabii şu anda bu oyun çıktığı için şey yapmanıza gerek yok. Bu oyunda arkadaşlar bekleyin 2 saniye. Bu oyun APK'dan indiriliyor böyle. Bazıları APK'dan indiriyor. Bu arada bu karakterler sadece sandıklardan çıkıyor. Başka şekilde maalesef alamıyoruz. Öyle bir şey olsaydı bence güzel olabilirdi. Neyse. Ne de olsa diğer tur Dynamike çıkacak. Gördüğünüz gibi böyle işte. Şeydeki karakterleri almışlar. Brawl Stars'taki karakterleri alıp buraya eklemişler. Bir de gördüğünüz gibi şu krallar var ya, Royal Kralı. Diğer oyunlardan olan karakterleri de buraya koymuşlar. Gördüğünüz gibi Bo var. Bütün karakterleri koymuşlar işte. El Primo, Barbarian. Burada hiç bebek yok. Bu bebek. Bu şu anda büyüdü. Bu tavuk yeni geldiği için daha yükseltmedik. Anladınız işte. Böyle bir oyun. Umarım beğenirsiniz. Çıktığı için de şimdi indirebilirsiniz. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Kesin beğenirsiniz de çünkü yeni çıktı. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Kesin izlemeyeceksiniz ama ben yine de sizin için bu videoları çekiyorum. Görüşürüz.